Şimdi biz bu Unsurul Belagat programlarının on sekizincisini yapıyoruz şu anda, değerlendirme kısmı. Bundan önceki on yedi tane bölümde Unsurul Belagat'ın on ikinci meselesi ve hatimeleri olmak üzere iki yüz elliden fazla kavramı e, işte sayın hocalarımızdan dinledik. Bu kavramları, bu deyimleri e, bize gayet güzel bir şekilde izah ettiler. Şimdi tabii kavram kavram konulara gittiğimiz için e, biz de son olarak değerlendirmede e, konunun bütünlüğü sağlanması açısından e, Üstad Hazretlerinin on ikinci e, Unsurul Belagat'taki on iki meselesini biraz özetlemeye çalışacağız. Şimdi e, Üstad'ın bu ilk dönem eseri olan e, Muhakemat, içerisindeki ikinci makalede Unsur Bel, Unsurul Belagat'ı yazdığı dönemde e, Recaizade Ekrem gibi birçok işte e, ilim adamı, edebiyatçı da aynı zamanda e, Unsurul Belagat adlı kitaplar yazmış. Fakat Üstad bunlardan farklı olarak farklı bir üslupla, farklı bir dille daha az ve öz bir, öz bir şekilde yazmış. Şimdi tabii bu ikinci makale başlarken e, Üstad diyor ki belagatın ruhuna taalluk eden birkaç meseleyi beyan edeceğiz diyor. E, bu belagatın ruhu nedir? İşte ruh biliyorsunuz öz demektir. Öz de e, yani belagatın özünü ilgilendiren o temel konular, temel kavramlar, temel hissiyat veya edebiyatın temel e, işte sanatları, belagatı güzelleştirecek olan güzel e, sanatları kastediyor burada. Şimdi bir bakıma da duruma göre söz söyleme sanatı olan mani de mani ilmi, dil yapısını inceleyen nahiv ilminin de ruhudur aynı zamanda. Şimdi Üstad tabii birinci meselede bir problem ortaya koyuyor. Ee, Arap olmayanların e, Arap belagatına e, bir takım e, işte lafız lafızına daha çok önem vermek suretiyle Arap belagatını işte bozmaya, incitmeye çalıştıklarını, manadan çok daha e, lafza önem verdiklerini e, burada söylüyor. Tabii problem e, fikirlerin tabii mecrası olan manaların nazmı yerine sözlerdeki ahenge ve dizilişe daha çok önem verilmesidir. Yani buradaki problem e, belagat zevkinin yanlış bir mecraya sokulmaya çalışmasıdır.
Tabi manaların dizilişinde mantık çok önemli. E, manaların birbirine, hakikatlerin birbirlerine ma- mantık çerçevesinde bağlanmaları önemli. Mantığın üslubu, fikrin karşısındaki a, e, alemin nizamına yardım eden e, dakik mahiyetler, ince iç yüzler, hakikatler, mükemmel nizamın kaynağını hüsnü mücerrede dayanmak e, çok önemli burada. Yeryüzündeki çiçeklere perestiş eden şairlerin namelerine ruhani ahenk veren manaların nazmıdır. Evet, burada tabi lafza öne, önem veren diğer milletlerin e, lisanları ve hissiyatları tabii ki Arap e, belagatının istidadına yetişecek mali, mahiyette değil. Dolayısıyla onların lafza önem vererek yapmış olduğu sanat eserleri e, çok sathi, yani yüzeysel kalmış. Tabi esas itibariyle lafzın manaya hizmet etmesi gerekir. Aksi halde işte e, Caner Bey de söyledi, e, lafızperestlik, suretperestlik gibi e, bir takım hayalperestlik, teşbihperestlik gibi e, hastalıkların doğmasına sebep oluyor bu da. E, bunlar tabii e, günümüzde de var. E, günümüz edebiyatçılarında var bu şekilde. Yani manadan çok e, şeyleri, e, şiirini, e, işte ne bileyim makalesini, edebi eserlerini süsleyerek çok böyle cerbeze yapmak suretiyle hayali şeyler üzerinde e, bir takım sanat eserleri vermeye çalışıyorlar. Bu da yanlış bir şey. E, tabii mana izin vermek şartıyla lafza zinet vermeli, lafzı süslemeli, haşmet vermeli, üsluba par- parlaklık vermeli, e, teşbihe güzellik, hakikati incetmemek şartıyla hayale cevalen, cevelan ve şaşa verilmeli. Evet, şimdi Üstad e, ikinci meselede de kelamın hayatlanması, gelişmesi, manaların cisme bürün, bürünmesi ve cansız olan şeylere ruh üfleyerek karşılıklı bahisler üzerine sohbetler yapmak, konuşmak e, e, anlamında e, bir kelamın hayatlanması meselesini anlatıyor. Bu bölümde tabii e, deveran, mukarenet, illet, mehaz, menşe, itikad, örfi, malatayı vehmiye, kuvve-i hayal, sihri beyan, adavet, muhabbet, sinematograf kavramlarından yararlanmak suretiyle bu konuyu bize izah ediyor.
Tabi üçüncü meselede kelamın göz alıcı elbisesinden bahsediyor ve cemalinden e, ve sureti üslup ile, yani bu sözün, kelamın göz alıcılığı, güzelliği üslup ile oluyor. Siz ona güzel bir üslup e, giydirdikten sonra kelam daha şaşalı, daha güzel ve daha e, dinlenir oluyor. Kelamın kalıbını e, sanatın aşılamasıyla hayalde doğan temayüller, bir takım meyiller, görüntüler, oradan, e, onlardan oluşan suretler, temsili istiarelerle aydınlanarak ve içine çekerek üslup oluştuğu, kelamın kalıbı ve güzel elbisesi olduğu anlatılmaktadır. Hayal hazinesinden manalar kendilerine, tabi manalar çıplak çıktığı için kendilerine bu hazineden giyecek illa bir şeyler, bir elbiseler buluyorlar ve öyle çıkıyorlar. Tabi bu sanatçının e, hayalin, hayalindeki e, şeylere bağlı, hazinesinin zenginliğine bağlı. Dördüncü meselede de kelamın kuvvet ve kudretinden bahsediliyor. Kelamın kayıtlarından, yani kelamı e, oluşturan bütün harflerden, cümlelerden, onlara yardım eden bütün diğer unsurlardan, unsurların birbirlerine cevap vermeleri ve keyfiyetleri birbirlerine yardım etmekle, yani asıl garaza hangi maksatla söylenmişse o maksada işaret ve her biri de o e, kayıtlar, yani cümledeki, kelamdaki unsurların her birisinin de aynı maksada yardım etmeleri, birbirlerine destek vermeleri, cevap vermeleri gerekiyor. Bu, bu konuyu anlatıyor Üstad dördüncü meselede. Zihnin şebekesi üstünde görünen ve akıl ile alınan esas gaye ve maksadın görüntüsü karışık olmaması için birbirinin ihtiyacını karşılamak ve yardım etmek durumundalar. Bu noktadan çıkan intizam ve uygun ve ahenklilik e, e, ne yapar? Güzelliği, güzelliği ortaya çıkarır, cemali parlatır. Bu noktada Kur'an'ın ayetlerindeki intizam, tenasüp ve hüsne mazhar, e, mazhar olduğunda ifade etmek gerekiyor. Tabii beşe, beşinci meselede kelamın servetinden ve genişliğinden bahsediyor Üstad. E, diziliş tarzı maksadın kendisini gösterir. Yani kelamın e, serveti ve genişliği kelamın diziliş tarzı maksadın kendisini gösterir. Bir takım e, çağrışımlarla, üslupların işaretleriyle asıl maksat için gerekli ve tabi olan manaları göstererek harekete geçme, geçmeleri anlatılmaktadır.
E, altıncı mesele ise kelamın meyvelerinden ve muhtelif tabakalarından ve çeşitli e, suretlerde teşekkül eden manalardan bahsedilmekte. O manaların nasıl oluştuğu ifade edilmektedir. Şimdi burada dış tesirlerden e, kalbin kalbe gelen e, bir takım şeyler, bilgiler, e, e, meyilleri doğuruyor. Ondan bir takım havai manalar çıkıyor. E, bu da aklın nazarını celbediyor. E, sonra buhar halindeki mana yoğunlaşarak e, düşüncelerin e, eğil, eğilimlerle ve düşüncelerin de bir kısmı askıda kaldığından e, bir kısmı damla haline geliyor, mayileşiyor. Akıl ona rağbet ediyor, o mayi hale gelen düşünceye. Sonra mayi haldeki bütün bir takım e, mayi haldeki mananın bir kısmı e, bir kısmı katılaştığından onu kelam içerisine alıyor. Sonra o sert kısım kendine has bir görüntüyle ortaya çıktığından akıl onun boyuna göre güzel bir e, elbise dikerek e, ne yapıyor? Görünür hale getiriyor. Nasıl bir e, hükümetin intizamında her memura, yani istidadı, kabiliyeti nispetinde vazife verilir e, ve hizmeti miktarınca da ücret ödenir. Öyle de farklı mertebelerden karışan manalar ise asıl e, külli maksada e, ve sözün söyleniş gayesinin merkezine yakınlığı nispetinde maksada hizmet etmesi derecesinde her birine inayet ve ihtimamda hisse ve nasipleri adil bir şekilde, yani bir memura nasıl vazifesine göre e, bir ücret veriliyorsa burada da kelimelere oradaki hizmet etmiş oldukları manalara göre hisse verilmektedir. Ta o denge ile intizam ve intizamdan tenasüp, o münasiplik, uygunluk, o uygunluğun güzelliğinden de e, e, ne yapıyor? E, kelimeler arasında çok güzel bir geçim, çok güzel bir uyumluluk meydana geliyor ve kema, kelamın da düzgünlüğüne ve kemaline, güzelliğine sebep oluyor. Evet, her şeyi <clears throat> istidadı nispetinde, yani her şeyi kabiliyeti nispetinde terfi etmek lazımdır. Zira görünüyor ki göz, mesela göz, burun gibi bir aza ne kadar olursa, hatta altından olsa, haddinden büyük olduğu halde sureti çirkin eder. Yani burnu bir altından yaptığınız zaman e, o yakışmaz, çok çirkin görünür.
Evet, bazen e, nasıl küçük bir nefer e, bir hizmette e, yani düşmanların e, sırlarını keşfetmeye git, gitti gider. E, buna karşılık başındaki müşir, büyük komutan gidemez. Onun gibi bazı küçük e, küçük talebenin yaptığı işleri büyük alimler yapamaz. Onun için e, büyük adam her şeyde büyük olmak lazım gelmez. Herkes kendi sanatında, herkes kendi sanatında büyüktür. Kezalik e, birbirine zahmet veren, zorluk çıkaran, sıkıntı veren manalar e, bazen bir küçük manalara bazen küçücük bir mana reislik eder. E, o kıymetdar olur, kıym, önem, önemsenir. Zira onun vazifesi şimdi gelecek bir esbab ile ehemmiyetlidir. Bir işte manayı askıda olan bir mana var mesela. Bir e, belli bir şekli ve belli bir hususi yeri yok. Müfettiş gibi her daireye girer. Bazı kendine hususi bir lafız takıyor. Bu muallakatın yani boşta gezen manaların bir kısmı harfiye ve havaiye gibidir. Başka kelime onu derununa, içine çeker, bazen bir cümleye, belki bir kıssate nüfuz eder. E, hikayeye, kıssalara nüfuz eder. Ne vakit o cümleyi ezdirirsen ruh gibi o mana takattur eder. Yani damlalaşır. Mesela hasret ve iştiyak ve temeddüh ve teessüf ilahir gibi manalardır. Evet, yedinci meselede de belagatın ukde-i hayatiyesi, yani hayati düğümünü e, burada anlatıyor üstad. Yani beyanın felsefesi yahut şiirin hikmeti ise dış dünyaya ait hakikatlerin, maddi şeylerin kanunları ve ölçülerini yansıtmaktır şeklinde ifade ediyor. Yine burada bir işarette e, beyan ilminin, yani felsefe-i beyaniyenin e, beyan ilminin felsefesi, hikmeti, gayesine uygun benzer nahvinde, yani bu e, şey ilminin cümle yapısının da e, yapısıyla ilgili ilmin de kendine göre bir felsefesi vardır. O felsefede o e, harfleri, kelimeleri, e, cümle yapısını yapan, yerleştiren, koyan, kullanan kimsenin hikmetini, hikmetini beyan eder. Şimdi sekizinci meselede de e, üstadın e, maani beyaniyenin, yani e, sözün maksada uygunluğunun ve teşbih, mecaz, kinaye, istiare gibi e, edebi sanatların aşılamasıyla ve manaların karşılıklı değişimleri ve dönüşümleri ile kelimenin hakiki manası ya garaz, yani hakiki maksat veyahut o e, askıda kalan manaların birisini içine alıp cezbeder.
Cezbeder. Zira içine girdiği vakit o mana ev sahibi olan hakikate ve esasa dönüyor. Ve asıl lafzın sahibi olan mana ise bir hayati surete dönüyor ve ona medet veriyor, yardım ediyor ve yan manalardan, yani çağrışımlardan e, yardım bekliyor. E, bu sırdandır ki bir kalemin, e, bir kelimenin çeşitli manaları oluyor ve karşılıklı değişim ve aşılama da bundan çıkıyor. Bu noktadan gaflet eden büyük bir belagatı da kaybediyor. Tabii bir takım iç içe girmiş manalar var. Bunlardan e, hangisinin daha çok esas maksada, garaza temas ettiği konusunda e, yani maksada yakınlığına göre e, tabii işe yarıyor. E, bunları e, ileriye sürüp göstermek gerekiyor. Geri kalanları da onlara bir teşvik edici, cesaretlendirici olarak kullanmak gerekiyor. Yoksa senin ifade tarzın haşmet ve zineti beyan eden, yani beyanın o güzelliklerinden, edebi sanatlarından e, mahrum kalacaktır, çıplak olacaktır. Dokuzuncu meselede de e, irade-i cüziyeyi ve basiti tas, e, tas, basit tasavvuru aciz bırakan kelamın yüksek tabakasından bahsediliyor. İç içe geçmiş silsile halinde olan maksatların çokluğu ve birbirinden doğan birbiriyle irtibatlı ve arzuların ard arda gelmesi ve tek neticeyi doğuran asılların bir araya gelmesi ve her biri ayrı ayrı meyve veren birçok dallara ayrılması, gelişmesi, istidat kazanması ve birçok şeyleri içermesi iledir. Bundan da şöyle ifade edebiliriz. Maka, makasüdül makasit olan, yani maksatların maksadı, esas ana büyük maksat olan en uzak ve yüksek garazın hedefinden ayrılıp gelmekte olan maksatlar birbirine bağlı ve birbirinin noksaniyetini tamamlamak ve birbirine komşuluk hakkını eda etmekle kelama bir genişlik, bir azamet verir, bir büyüklük, bir ihtişam verir. Güya birini koymakla öteki ve diğeri de diğeri ve başkasını ve daha başkasını vaz eder ve sağ ve solda her cihetinde nispetini gözetmekle birden o maksadı kelamın kasrı müşeyyedesine kuruyor. Büyük kasrına kuruyor. Evet, onuncu meselede de Kelamın selaseti yani akıcılığından bahsediyor Üstad. Bir derece hissiyattan e, tafralık ve iştibak etmemek ve tabi, tabiatı taklit ve harice temessül, harice yansımak ve garazın yani e, garaz, mesili garazdan sapmadan ilerleyerek maksat ve müstekarın temeyyüzüdür. Esas karar e, kılınması gereken noktanın görülmesidir. Kelamda hissiyatta tamam olmadan çifte atmak, başkasıyla mezcetmek selasetini yani akıcılığını, e, kelamın akıcılığını, sözün e, akıcılığını bozar. E, evet. <clears throat> on birinci meselede de beyanın selameti ve sıhhati. Yine söylenen bir sözün, beyan edilen bir sözün e, selamet ve sıhhati ise hükmü yani gerekli unsurları e, ilk bütün ilkeleriyle ve müdafaa aletleriyle ispat etmektir. E, bu bir hükmün gerekliliklerini ihlal etmemek, rahatlığını bozmamak ve nazara almak ve e, ilkelerinden e, bir hayat, bir medet ummak için müracaat etmek ve hücum ve enva, evhamın ihtizasına, zatına itirazat, vehimlerin itirazlarına mukabele edecek beklenen suale cevap olan kuyudatıyla yani cümlenin içindeki unsurlarıyla donanmak gerekir. Bir de on ikinci meselede de kelamın selamet ve rendeşlenmesi var. Bu da işte bir heykel düşünün. Heykel, tıraş heykeli güzel bir şekle sokmak için nasıl işte e, çekiciyle e, rendeşliyorsa, düzeltmeye çalışıyorsa, güzel bir şekil vermeye çalışıyorsa, işte her kelimenin istihkakına göre, e, cümle içerisindeki alacağı vazifeye göre, temsil edeceği manaya göre güzel bir şekilde bunun e, nizama, intizama sokulması ve çok güzel manalar ifade edecek hale getirilmesidir. Yine bu on ikinci meselede Üstad e, üç tane üsluptan bahsediyor. İşte mücerret sade üslup, e, süslü üslup, âli üslup. İşte eğer işte ilahiyat ve usulün bahis ve tasvirinde isen e, şiddet ve kuvvet ve heybeti tazammun eden âli üslubu kullan. Eğer hitabiyat ve iknaiyatta isen zinetli, parlak ve süslü üslubu kullan. Eğer muamelat yani uygulamalarla ilgili bir takım ilimlerde eğer bir şey eser vermek istiyorsanız orada da sade yani güzel, anlaşılır üslubu kullanmak, kullanmak gerektiğini söylüyor.
Şimdi burada tabii edebiyatta inşadan bahsediliyor.
Evet.
Nasıl bir güzel bir sarayı inşa ediyorsunuz ve bütün çevre düzenlemesi, içindeki bütün aksamını, avizelerini, işte ne bileyim e, su tesisatını, elektrik tesisatını, her birisini nasıl çok güzel bir şekilde ustalarından e, harika bir şekilde nasıl inşa ettiriyorsanız, e, edebiyatta da aynı şekilde insanların sözlerini, ifadelerini başkalarına, e, muhataplarına anlayacakları dilde en güzel bir şekilde süslemek suretiyle edebiyat sanatlarıyla e, bir e, mana sarayı yapıyor. Dolayısıyla e, burada e, lafızdan çok mana önemli. E, şimdi e, şeyde şurada yine bahsedeceğim.
Kadir Hocam toparlayalım mı?
Ha, toparlayalım. Yani dış yani Üstad şimdi şeyde Risale'nin başka bir yerinde işte bir ecnebiye bir işte padişah Kur'an-ı Kerim veriyor, bir de alime veriyor.
Vakit bir
Tabi ecnebi Kur'an'ı ki Arapça bilmediği için manalarından ziyade işte yazıları şu kadar süslüdür, işte şu mürekkep kullanılmış gibi sadece dış unsurlarına bakmak suretiyle güzel bir kitap yazıyor ama manasına hiç ehemmiyet vermiyor. Arapça bilen bir e, alim de manalarını dikkate alarak çok güzel bir eser veriyor. Dolayısıyla e, dış lafıza, lafıza bakan, lafzını tasvir eden alim nasıl e, tekdir görüyorsa, e, manalarına önem veren e, alim de nasıl mükafat alıyorsa, biz de e, edebi eserlerimizi yaparken yani şekilcilikten ziyade, üslupperestlik, hayalperestlik, cerbezeden ziyade manaları ifade etmek, insanlara güzel hakikatleri güzel manalarla e, ne bileyim e, tebliğ etmek için güzel üsluplar, güzel dil kullanmak ve bu edebi unsurları e, hepsinden yararlanmak suretiyle eserler vermek, tebliğatta bulunmak hepimizin görevidir.